Mısır'ın kumlarının altında saklı olan esrarengiz piramitlerden Hindistan'ın antik tapınaklarına kadar uzanan bir bilgelik zinciri vardır. Bu yapılar sadece mimari harikalardan ibaret değildir. Onlar aynı zamanda bilinç, enerji ve evrensel yaratım yasalarının derin sırlarını barındıran tapınaklardır. Bu tapınakların içinde yer alan Kutsal Ayna Odası adı verilen özel bölümler, yalnızca belli kişilerin girişine izin verilen mistik alanlardı. Bu odalarda bulunan aynalar ise sıradan cam parçalarından öteydi. Onlar, insan bilincini evrenle doğrudan bağlantıya geçiren kadim teknolojilerdi. Bu aynalar sayesinde inisiye olmuş ruhsal uygulayıcılar, arzularını sadece görsel olarak değil, aynı zamanda gerçekliğe dönüşmüş biçimde hissedebiliyorlardı. Bu dönüşüm öylesine hassas ve etkileyiciydi ki, izleyenler için mucize sınırına ulaşıyordu. Bu deneyimi yaşayanlara bakıldığında onlar artık sıradan insanlar gibi algılanmıyordu. Tanrısal bir varoluşa sahip büyücüler ya da ilahi bilgeliğe erişmiş azizler gibi görünüyordu. Bu durumun arkasında sihirli bir masal değil, çok daha derin bir bilim yatıyordu. Bilinç, titreşim ve enerjinin evrensel yasalarıyla yönetilen bir sistem. Bu, sadece arzu edip gerçekleşmesini beklemek gibi basit bir manifestasyon teorisi değildi. Bu, evrenin kendisini nasıl yarattığını açıklamaya çalışan temel yaratılış mekanizmasıydı. Eski zamanlarda bu bilgi, hermetik öğretiler ile de uyumlu olarak aktarılırdı. O öğretiye göre evrenin işleyiş prensibi tam olarak buydu. İçeride ne varsa dışarıda da o vardı. Bu sadece bir metafor değil, evrenin işletim sisteminin en özgün yansımasıyken aynı zamanda bir yaşam yasasıydı. Konak ve Luxor tapınaklarında Mısırlı bilgelik tanrısı Thoth'un inisiye olmuş kişilere ayna tuttuğu sahneler betimlenmiştir. Bu sahne sembolik bir anlatıdan çok daha fazlasını taşıyordu. Çünkü bu sahne yaratılışın temel yasasını gözler önüne seriyordu. Evren, bizim iç dünyamızdaki düşüncelerimize karşılık veren bir aynadır. Tüm yaratım, evrensel bilincin yansıma yoluyla çalıştığını gösteren bir sistemdir. Gerçekten bu ilkeyi kavrayan kişi artık rastgele bir yaşam döngüsüne geri dönemiyor. Çünkü artık farkındalık kapıları aralanmış oluyor. Peki, kaybettiğiniz bu yaratıcı gücü yeniden kazanmaya hazır mısınız? Hazırsanız adım başı bu bilgelik yolculuğuna beraber devam edelim. İlk ve en temel ilke hermetik ayna prensibidir. İçeride ne varsa dışarıda da o vardır.
Bu sadece güzel bir söz veya filozofların ürettiği soyut bir düşünce değildir. Bu, evrenin temel kodudur, doğanın yazılımıdır. Bizim eski doğu bilgelerimiz bu ilkeyi şu şekilde ifade etmişti. Yat pinde, tat brahmande, insanda ne varsa evrende de o vardır. Aynı bilgi Mısır'ın gizem okullarında da öğretilirdi. Batı'daki eski metinlerde geçen mikrokozmos ve makrokozmos terimleriyle anlatılan şey de budur. Yani karşılık yasası. İçinizdeki inanç, düşünce ve duygusal yapı değiştiğinde dış dünyanız da buna göre şekillenmeye başlar. Tıpkı çamurun ustanın ellerinde istediği şekli alması gibi. Mısır tapınaklarındaki Osiris anlatısı da sadece mitolojik bir hikaye değil, aslında bir bilinç gelişimi sürecinin simgesel bir dramatizasyonudur. Önce iç dünyanın parçalarını, düşünceleri, inançları birleştirmek, sonra dış dünya otomatik olarak buna uyum sağlayacaktır. Bugünün bilimsel diliyle ifade edersek, bilinçaltımız evrenin frekanslarıyla rezonansa giren bir tür antendir. Bu prensibi derinlemesine anlamak, modern bilimin sunduğu verilerle desteklemek mümkündür. Atalarımız buna ayna yasası demişti. Bir ayna yüzünüzü yansıttığı gibi, evren de sizin bilinçaltınızdaki düşünceleri, duyguları ve inançları gerçeklik olarak dışa vurur. Bu hayal değil, doğanın değişmeyen bir yasasıdır. Bu yasanın etkisini dört boyutta açıklayabiliriz. Birinci fiziksel boyut. Öfkelendiğinizde vücudunuz kızarır, korkuya kapıldığınızda kortizol hormonu salgılar ve bağışıklık sisteminiz zayıflar. İkinci sosyal boyut. Eğer insanların size dostça davranmayacağını düşünürseniz, davranışlarınız bu beklentiye göre şekillenir ve gerçekten çevrenizdekiler sizden uzaklaşmaya başlar. Üçüncü ekonomik boyut. Asla başarılı olamayacağımı veya para kazanamayacağımı düşünen bir kişi fırsatları bile fark edemez, çünkü zihninde onlara yer yoktur. Dördüncü spiritüel boyut. Olumlu düşünceler, dualar, niyetler, yüksek frekanslı enerjilerdir ve bunlar tapınaklarda yaşanan mucizelerin ardındaki gerçek güçtür. Bugünkü bilim de artık bu ilkeyi kabul etmeye başladı. Kuantum fiziği, gözlemcinin maddenin davranışını etkileyebileceğini ortaya koymuştur. Çift yarık deneyi, dikkatimizi nereye yöneltirsek, orada maddenin davranışında değişiklik olduğunu göstermiştir. Nöroplastisite ise beynimizin düşüncelerle yeniden yapılandırılabileceğini kanıtlamıştır. Her düşünce, beyinde yeni bir nöral bağlantı oluşturur. Bu bilgiler bize şunu öğretiyor. Zihnimiz bir gerçeklik üretim makinesidir. Düşüncelerimizi değiştirerek hem bedenimizi hem hayatımızı dönüştürebiliriz.
Kadim bilgeler ve modern bilim aslında aynı hakikati farklı dillerle anlatıyorlar. Bu yüzden bugünden itibaren yedi gün boyunca her sabah şu olumlamayı söylemenizi öneririm. Düşüncelerim benim gerçekliğimi şekillendirir. Ben olumlu düşünceleri seçiyorum. Bu, geçici yansımaların ne söylediğine bakmaksızın, seçtiğiniz içsel kimlikle, kararlılıkla hizalanmakla ilgilidir. Bu tersine çevirme işlemini ustalıkla başarırsanız, bilinçsizce yaratım döngüsünden çıkıp evrensel bilgelikle bilinçli bir ortak yaratım alanına adım atmış olursunuz. Artık antik Mısırlıların Şemsu Horus dediği şeye dönüşürsünüz. Yani Horus'un takipçisi, ilahi yaratıcı doğanın farkına varmış biri. Ayna prensibinin beş kutsal anahtarı ile bu spiritüel yolculuk tamamlandığında bizi en derin sırra götürür. Tüm bilgeliği içinde birleştiren tek gerçek. Tüm kadim öğretilerde göz önünde olduğu halde gizli kalmış en büyük sır budur. Senden ayrı bir ayna yoktur. Gerçekliği sen yaratmıyorsun, sen o gerçekliğin ta kendisisin. Bilincin aracılığıyla kendini yeniden ve yeniden yaratan sonsuz bir varlıksın. İşte Vedantik bilgelerin Aham Brahmasmi, yani ben evrenin ta kendisiyim demesi de tam olarak budur. Mısır'ın bilgeleri de bunu Tot ismiyle işaret etmiştir. Bu kelimenin kökeni doğrudan düşünce anlamına gelir. Bu da tüm yaratımın temelinde ilahi düşünce olduğunu gösterir. Ustalıkla kavramaya çalıştığınız ayna dışarıda bir şey değildir. O, sizin kendi bilincinizdir. Ve bu bilinç kendini sonsuz açılardan yansıtmaktadır. Bu anlayış, yaratıcı ile yaratılan, gözlemleyen ile gözlenen arasındaki yanılsamalı ayrılığı ortadan kaldırır. Upanishadlar Tattvam Asi, yani o sensin dediğinde de bu hakikat açığa çıkar. Bu yüzden tüm gerçek spiritüel gelenekler sonunda ikilik yoktur öğretisine ulaşır. Ve şimdi bu uyanış zamanıdır. Eğer gerçekten bu kutsal yolculukta bizimle yürümek istiyorsanız, şimdi bu kanala abone olun ve yorumlara ayna gücü yazın. Bu kelimeyi yazdığınızda biz sizin bu beş anahtarı hayatınıza uygulama niyetinde olduğunuzu anlayacağız. Her hafta size bu bilgileri günlük hayatınıza aktarmanızı sağlayacak yeni pratikler ve içsel çalışmalar göndereceğiz.
Gelişim sürecinizi bizimle paylaşabilir, bu olağanüstü yolculukta birlikte ilerleyebiliriz. Unutmayın, bu bilgi sadece dinlemek için değil, yaşamak içindir. Çünkü gerçek özünüzü tanıdığında tüm varoluşun ilahi bir dansa dönüşecektir. Bu kutsal bilgeliğin tapınağından ayrılırken yanında şu farkındalığı götürün. Sen dışarıdaki aynayı kontrol etmeyi değil, aslında hem aynayı hem de onun yansıttığı yaratımı yaratan kendi özünüzü fark etmeyi öğreniyorsunuz. Şimdi bu yolculukta bir adım atın, çünkü biz seni bekliyoruz.